Aa, az kalsın unutuyordum. Bugün Selin geldi.
Aa.
Aa,
Niye geldiyse kesin bir derdi vardır. Ya da bir şey istemeye gelmiştir.
Kızın o senin Mukaddes. Tabii ki bir derdi olunca sizlerden yardım isteyecek.
Harikulade bir istekle geldi kızım.
neymiş?
Selin şirketimizde çalışmak istiyor anneciğim.
Ah. Ee?
Biliyorsun en büyük hayalim Fatih'in işlerin başına geçmesiydi. Ama maalesef olmadı. Bakarsın Selin'i şirketin başına geçiririz.
Ay çok sevindim. Benim de ödüm kopuyordu o evde öyle otura otura ev kızı olacak diye.
Doğrusu Selin'i çok takdir ettim. Bir şekercizade olmak gereğinde bütün işi gücü çekip çevirmeyi gerektirir. Aferin benim kızıma. Aferin.
Ay Fehmi'ciğim yani senin bu yumuşak gözlülüğünü ne yapacağız ayol? Ya Fatih geliyor, ev tutacağım diyor. Hop gönderiyorsun. Kızın geliyor ağzına eğe eğe. Ay babacığım ben çalışmak istiyorum, işe gireceğim diyor. Pıt işe alıyorsun. Ayol bu arsız kız gelir bir ara. Ağlıya zırlıya ay babacığım kocamı da işe alalım beraber çalışalım der. Allah bilir sen onu da edersin.
Derim tabii ki Mukaddes. Damadım o çocuk benim. Evlat yarısı. Yeter ki o istesin. Başımın üzerinde yeri var.
Asla Fehmi, asla ben buna izin vermeyeceğim.
Ayol nikahı kıymışlar. Yakında torun verecekler kucağına. Sen hala neyin savaşındasın Mukaddes?
Ay ne torunu mukadder ya. Ben torun falan istemiyorum onlardan ayol. Gerekirse yemeklerine ilaç atarım. Olmadı bayıltıcı iğneyle bayıltır veterinerde kısırlaştırırım.
Çüş Mukaddes.
İstemiyorum ayol. Kendi asil genlerimle onların iğrenç genlerini kesinlikle karıştırtmam.
Atı alan Üsküdar'ı geçmiş, sen hala cızırda orada.
Ay Fehmi, Fehmi benim asaplarım bozuldu. Hadi benim çocuğumun evine götür. Evini görmek istiyorum hadi.
Olur mu Mukaddes? Bu saatte gidilir mi? Hem senin minik yavrucuğun çoktan sütünü içip uyumuştur. Yarın gideriz.
Ay yok, yarın gidemeyiz.
Aa, ne oluyor size ya? Farkında mısınız siz? Sürekli beni oyalıyorsunuz yani. Ayol ben çocuğumun evini görmek istiyorum.
Ay niye oyalayalım ayol seni? Ben kendi istikbalimi düşünmek zorundayım.
Aman bırak mukadder ya, gelmişsin bin yaşını hala istikbal peşindesin öf.
Tabii ki istikbalimin peşindeyim. Yarın akşam Servet Bey gelecek. Nikah gününü kararlaştıracağız.
Aa, çok sevindim.
Hadi hayırlısı.
Ay bana ne Servet Bey'den ayol, bana ne? Gelir iki saat içinde ölür gider zaten adam. Öf! Ayol ben çocuğumun evini görmek istiyorum ya.
Ah Allah'ım, beni de sen yarattın bunu da. Annem babam nerede yanlış yaptı Allah'ım.
Amin anneciğim.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.